Merhabalar, bugün size İtalya'ya nasıl gelinir, nasıl kalınır, kalıcı olarak nasıl gelmeniz lazım? Bunun videosunu çekeceğim size. Öncelikle tabii ki klasik yöntem vize alıp gelmek. Bu turist vizesi, gezip görmek amaçlı. Videomuzun konusu bu değil. Kalıcı olarak gelmek istiyorsanız, öğrenciyseniz mesela başvuru yaparken önce bulduğunuz üniversiteye başvuru yapıyorsunuz. Oradan bir kabul mektubu alıyorsunuz ve bu vize başvurusunda bu kabul mektubunu dosyanıza eklemeniz tabii ki önemli. Üniversiteden kabul görüp tüm işlemleri yapıp vizeyi geçtikten sonra geldiğinizde İtalya'ya öğrenci oturma izni alıyorsunuz. O süre boyunca İtalya hükümeti size yüzde yirmi part-time çalışma hakkı, ev kiralama hakkı ve geçici oturma izni veriyor. Fakat dediğim gibi bu eğitim sürecinizi kapsayacak şekilde veriliyor. Devamlı kalmak için, yaşamak için bunun birkaç yolu var İtalya'da kalmanın. Sığınmacı olarak gelebilirsiniz. Bunun yolu İtalya'nın herhangi bir sınır kapısından Questura dediğimiz devlet polisine başvuruyorsunuz, sığınmacı talebinde bulunuyorsunuz. Prosedürler başlıyor ama çok uzun ve çok meşakkatli bir süreç. O süre boyunca size geçici bir oturma izni veriliyor. Geçici bu oturma izniyle ev tutabiliyorsunuz. Sağlık sektöründen yararlanabiliyorsunuz, çalışabiliyorsunuz ama yine part-time çalışabiliyorsunuz. Onun dışında iş veren yöntemiyle gelebiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Öncelikle kendi işinizi kendiniz buluyorsunuz. İşvereniniz size sponsor oluyor. İşvereninizin yaptığı başvuruyla, iş kontratıyla birlikte vizeye başvuruyorsunuz. O iş kontratıyla buraya geliyorsunuz. Konaklama işini zaten işvereniniz hallediyor ya halleder muhtemelen. Yine işvereniniz İçişleri Bakanlığı'ndan Nulla Osta almak zorunda. Ancak o onayla, iş kontratıyla, vizeyle gelebiliyorsunuz. Oturma izninizi, çalışma izninizi tamamen işvereniniz hallediyor. O en pürüzsüz yöntem. Fakat burada en önemli nokta, vasıfsız bir elemansanız İtalya hükümeti bunu kolaylıkla reddedebilir. Çünkü vasıfsız eleman İtalya'da sığınmacıları çok fazla olduğu için ellerinde çok fazla vasıfsız eleman var ve neden Türkiye'den bu işçiyi getirme talebinde bulunuyorsunuz diye bunu çok inceliyorlar ve reddetme olanakları çok fazla.